Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu kariyerinizde doğru yolda mısınız? Nasıl ilerlemelisiniz? Ne gibi tavsiyeler alabiliriz? Bir kariyer açılımı yapacağım. Şimdi iki deste halinde hazırladım. İlk destede amonit, ikinci destede lapis lazuli, arasında odaklanıp seçin. Kariyerinizde doğru mu ilerliyorsunuz? Ne gibi gelişmeler, değişiklikler yapabilirsiniz? Buna bakacağız. Evet, ben ikiyi kenara alıyorum. Hemen Amonit'i seçenlerle başlıyorum. Bakalım Amonit'i seçenler hoş geldiniz. Azize Ters, Tılsıması, Kupa Şövalyesi, Değnek Üçlüsü ters. Siz bir kere kendinize uygun işi yapmıyorsunuz. Bir yıl içerisinde size gelecek bir teklif var. Daha yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz, daha sanatsal. Hatta bazılarınız için bu böyle yazarlık, ressamlık, sanatla ilgili, işte belki böyle sesle ilgili, sesiniz güzelse bilmiyorum, bir yaratıcı bir şey olabilir. Siz kendinize ve yeteneklerinize aşırı güveniyorsunuz. Ve bu iş yerinde kalırsanız sanki böyle önünüzün açık olacağına dair özellikle maddi anlamda bir inancınız var. Ama sizin burada yükselme potansiyeliniz çok yok. Size terfi teklifi gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Maaş arttırımı teklifi gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Ama önümüzdeki bir yıllık süreç içerisinde böyle gelişmeler olmadıkça zaten önünüzün kapalı olduğunu kendiniz de fark edeceksiniz. Fakat şu an kendinizi bulunduğunuz konuma göre yüksek gördüğünüz için nasıl olsa ben yükselirim, nasıl olsa maaşım artar, nasıl olsa beni beğenirler gibi bir anlayış hakim. Burada ama sizin arkanızda bu iş yerinde bilmediğiniz bazı sırlar ya da gizli etkenler dönüyor diyor. Özellikle de maddi konular söz konusu olduğunda belki bu firma ya da bu bulunduğunuz kurum insanları yükseltmek ya da zam yapmayı şu an düşünmüyor olabilir. Burada özellikle de sizin birazcık hani sezgilerinizde yanıldığınızı veriyor. Belki de kendiniz için doğru olan işin bu olduğunu düşünüyorsunuz ama belki de diyor bu sezgilerin doğru değil. Ve birazcık İyi ve kötüyü ayırt edemiyorsunuz şu anki süreçte. Yani maddi konuları daha çok ön planda tuttuğunuz için, maddi kazanç bazlı olarak baktığınız için kariyerinize, şu anda kendiniz için iyi ya da kötüyü ayırt edemiyor olabilirsiniz. Özellikle de yeni gelecek, bu bir yıl içerisinde gelecek teklif sizin için maddi anlamda uzun vadede daha karlı olacak, onu da söyleyeyim. Ve daha sanki böyle zorluklara dayanma gücü gelecek size, daha bir inanç katacak size. Çünkü sizin var olan bazı yeteneklerinizi keşfetmenizi sağlayacak. Hatta siz kendinize güvenirken belki de bu yeteneğinizi göz ardı ediyorsunuz. Yani aslında size büyük bir kariyer değişikliği var ve o yolda önünüz açık. Bu şu anki bulunduğunuz yerde kapalı gösteriyor. Burada özellikle de kalmayı tercih ederseniz biraz sizin için hani bir yıl sonrası zahmet verdim boşa ya da işte hayal kırıklığına uğradım, emeklerimin karşılığı olmadı olabilir. Maddi bir şeyler yatırmamaya çalışın çok fazla bu şu anki işe. Çünkü bu maddi kayıpla sonuçlanabilir. Plan, proje tasarılarınız bu iş yerinde başarısızlıkla sonuçlanabilir. Çünkü gidişatınıza uygun gitmiyorsunuz. Hiç ummadık nedenlerden ötürü iflas, para, mal kaybı kendi işinizse ya da arkadaş ihanetlerine uğruyorsanız bu bir yıl içerisinde bilin ki sizin için yanlış olan işi tercih etmişsiniz ve orada ısrar ediyorsunuz. Yani burada birazcık sizin bu işi yaparken sezgilerinizi dinlemediğinizi, aşırı hayalci davrandığınızı, önünüzü çok açık gördüğünüzü söylüyor. Ve sonu götürülmeyecek planlar yapıyor olabilirsiniz. Ya işte yükselirim, şunu da yaparım, bunu da yaparım. Ama diyor aslında bu iş değil, sana yeni gelecek bir teklif var. Bu bazılarınız için gelmiş de olabilir hatta ve siz bunu geri çevirmiş olabilirsiniz. Veya sanatsal bir yönünüz vardır, bir türlü açığa çıkarmamışsınızdır. Bunun aktive olması gerektiğini söylüyor. Ancak o zaman beklediğin maddi kazanç, işte rahatlık o zaman eline akacak. Çünkü biz seni ödüllendireceğiz diyor evren. Yani şu an gidişatınızın, kariyer gidişatınızın doğru olmadığını gösteriyor. Evet, bakın sizin bilgi toplamanız lazım. Kendinizle de ilgili çok fazla ne yapıp ne yapamayacağınızı pek bilmiyorsunuz. Ama yeteneklerinize de aşırı şekilde güveniyorsunuz. Bu biraz ukala kartıdır da hani ben diyor olabilirsiniz. Hani ben şu alanda uzmanlaştım. Mesela ben Amerikan Kültürü Edebiyatı okudum. Hiç alakasız bir iş yapıyorum şu an.
Hani siz şey diyor olabilirsiniz, ya ben şunu şunu okudum, bırakıp da başka bir şey mi yapacağım? Ama sanki sizin bırakıp da yapacağınız o başka şey daha iyi ve bu konuyla ilgili araştırma yapmanız, bilgi toplamanız lazım. Siz aslında burada çok yaratıcı, bakın yaratıcılıkla alakalı ve ruhunuzla uyumlu bir meslek yapmalısınız. Yani sizi mutlu edecek, sizinle ahenk içinde olacak. Hatta bazılarınız için dediğim gibi bu desteği seçtiyseniz sanatsal bir konuya çok yatkınsınız siz. Sanatsal bir işe çok yatkınsınız ve bunu başarabilirseniz dünyanın yükünü üzerinizde taşıyabileceksiniz. Yani aslında beklediğiniz kariyer tatmini bu sizin şu anki işinizden değil de bir başka işten gelecek. Bu zamana kadar iş yerinde yaşadıklarınızı da affetmeniz gerektiğini söylüyor. Eğer her birine bir deneyim gözüyle bakıp affedebilirseniz daha iyi kapılar açılacak önünüze. Evet, sizin ruhsal bir sözleşmeniz var. Siz bunu görmezden geliyorsunuz. Bakın sizin bu iş yeriyle bir anlaşmanız olabilir ve yıllık yenileniyor olabilir. Ve siz bu yüzden burada sürekli kendinizi tekrar ediyor olabilirsiniz. Ama artık bu döngüden çıkmanız gerektiğini, sizin ruhen başka bir işle anlaşmanız olduğunu söylüyor. Siz belki de konfor için ya da rahat bir işte çalışmak için, hatta böyle gücünü size karşı kötüye kullanan bireylerle ya da işte üstleriniz varsa öyle insanlarla çalışıyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki gittiğin diğer yerde ya da kabul ettiğin diğer teklif ya da başlayacağın diğer iş senin için daha iyi olacak. Sen burada gücünü yanlış kullanıyorsun diyor. Sen burada rahat ediyorum sanıyorsun. Onlara emek sarf ediyorsun ama aslında rahat değilsin veya beklediğin kazancı sağlayamıyorsun, sağlayamayacaksın diyor. Evet, burada yükselmek istiyorsanız da sanki sizin daha da kendinizi geliştirmeniz lazım. Yani siz eğer bulunduğum ben bu işte ısrar edeceğim diyorsanız burası için kendinizi yeterli görüyor olabilirsiniz ama üstleriniz sizi bu kadar da yeterli bulmuyor. Ve kendinizi daha geliştirmeniz gerekiyor. Daha çabalamanız, daha deneyim kazanmanız belki. Hani eğitiminiz var da deneyiminiz yok belki ya da deneyiminiz var da eğitim eksik belki. Bu gibi konularda ya da işte dil belki ekstra eklemek gerekiyor. Daha bir şeyler başarmanız lazım ki burada kazançlı çıkın. Onu da ekliyor tavsiye olarak. Evet, işle ilgili özellikle de seyahat konuları yakın zamanda gündeme gelebilir.
%100 güvenilir bir insan olmak size iş konusunda kazandıracak ve beklediğinize değecek. Bakın burada özellikle de duygusal birliktelik yaşayacağınız bir partneriniz olursa ileride onunla kuracağınız bir işte de çok ortak bir başarı gösterebileceğinizi söylüyor. Ama hayat amacınızla uygun giderseniz bu kariyer başarısı sizi bulacak ve şu an kader çizginizden farklı bir yol izlediğinizi de söylüyor kariyer anlamında. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim ikiye. Bakalım. Evet, lapis şişeyi seçenler, lapis iksir şişesi, sihirbaz tarotu. Kılıç onlusu, güç kartı ters, kılıç şövalyesi, kılıç üçlüsü. Sizin şu an işle ilgili sorunlarınız zaten çok gündemde. Siz ya iş yerinden kazık yemişsiniz, sırtınızdan bıçaklanmışsınız ya da bir fırsatı kaçırmışsınız. Yani ya şu an işsizsiniz ya da işiniz var, zaten ayrılmayı düşünüyorsunuz. Burada her iki durumda da bu iş yerinde kalmak sizin için sadece psikolojik sıkıntı olacak diyor. Ve burada gerçekten de bu ortam her neyse sizi güçsüz düşürüyor. Hatta vicdanen, manen, ruhen o kadar yük yüklüyor ki sırtınıza. Ve hiçbir karşılığını alamadığınız gibi galiba siz bu bulunduğunuz yerde söz de işitiyorsunuz. Yani sizinle tartışmalar oluyor, laf dalaşları oluyor, kalbiniz kırılıyor ve siz zaten anlaşma yenilemek istemediğiniz halde sürekli çalışmak durumunda kalıyor olabilirsiniz ya da sürekli orada birileriyle mücadele ediyorsunuz. Bu durum sizi hem güçsüz düşürüyor hem de önünüze çıkacak yeni iş fırsatlarını görmenizi engelliyor diyor. Bununla ilgili yapabileceğiniz şey bir kere yeni iş olanaklarını araştırmak. Çünkü burada kalmanız, bakın sizin burada maksimum zaten bu kavgalı ve tartışmalı anlattığım gibi bir ortamsa 3 ila 10 ay. Ve 3 ila 10 ay içerisinde zaten sizi karşı taraf işten çıkaracak. Ve burada sizin yapmanız gereken şey onlarla mücadele etmek değil, kendiniz için, kariyeriniz için mücadele etmek, başka bir iş bakmak, işte ne bileyim kendini geliştirmeye çalışmak. Çünkü burada zaten uzun ömürlü olmayacak kariyeriniz.
Ve sizi özellikle zaten hani böyle psikolojik bunalıma sokup ya da zora sokup sanki size işi bıraktırtmaya çalışıyor olabilirler. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani burada şöyle bir uyarı veriyor. Eğer ki hani tazminat falan almayı düşünüyorsan seni zorlayarak, psikolojik baskı uygulayarak hani kendin çıkmanı ya da işte bir şekilde haklarından feragat ederek istifa etmeni bekliyor olabilirler. Bu tip konulara dikkatli olmalısın diyor. Burada özellikle de sizin geçtiğimiz iş deneyimlerinde de zaten sürekli işten kendiniz çıkarılmış olabilirsiniz siz bırakmadan ya da çok sıkıntılar yaşayarak ayrılmış olabilirsiniz. Kariyerle ilgili hep olumsuz tecrübeleri olan insanlarsınız ve bu konuyla ilgili çok gözyaşı dökmüşsünüz. Bununla ilgili bu döngüyü kırmak için bir kere kendinizi güce getirmeniz, güçlü hissetmeniz gerekiyor. Bunu da illa parayla değil de hani güç insanın kendi içinden gelir. Kendine inançla başarmanız gerekiyor. Aksi halde bu korku dolu durum döngü sürecek. Çünkü siz sürekli kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Sürekli mücadele halindesiniz kariyerle alakalı. Ve burada özellikle de kararsızlık sizi çok etkiliyor. Yani eğer tam bir karar alıp ben bu işten ayrılıyorum, burası bana hizmet etmiyor deyip yeni bir yere geçmezseniz ya da bir başlangıç yapamazsanız, kararsız kalırsanız burada kalıyorsunuz ve bu daha kötü bir duruma sebep oluyor sanki. Burada bir de mücadele ettiğiniz şey sanki kayıtsız, umursamaz insanlar var çalıştığınız çevrede. Onlarla da bir yandan hani mücadele ediyorsunuz. Belki iş yerinizde, belki işte patronunuz, bilmiyorum ama ben burada daha çok hani müşterileriniz olabilir, sizinle birlikte çalışanlar olabilir. Böyle bir ortam görüyorum ve burada sanki hani siz aşırı derecede iyilik dolu, dürüst kalırken karşı taraflar sürekli sizin kalbinizi kıracak bir şeyler yapıyorlar. Ve zaten siz burada hani diyorsunuz ki ben anlıyorum, benim bir geleceğim yok ya da sürekli belirsizliğe düşüyorsunuz. Hani ben ne olacağım? Buradan çıkmazsanız yaşayacağınız şey depresyon. Yani bir karşılık almayı bırakın, bir zarar görme ihtimaliniz de var. Maddi, manevi. Evet, size bakın diyor ki yeni bir başlangıç yapmalısın. Bu desteği seçenlerin böyle tıp, sağlık, hasta bakım, güzellik, kozmetik, bakım gibi bir işle alakalı bir işi olabilir. Olmak zorunda değil. Kişisel gelişim, Ama bunlar tabii ki tamamen ek bilgi. Makyajla alakalı bir işiniz olabilir. Sahneyle alakalı bir işiniz olabilir. Reklamla alakalı bir işiniz olabilir. Doğum ve bebek çok verdi. Bunlarla alakalı bir işiniz olabilir. Şimdi burada size tavsiye edilen yepyeni bir başlangıç yapmanız. Özellikle de siz sanki başkaları için kariyerinizi bu yönde yönlendirmişsiniz ve bir maske takıyorsunuz. Yani etrafa karşı ben memnunum ya da her şey iyi, iyi ya da bu işe ihtiyacım var gibi bir maske takıyorsunuz. Bundan sıyrılıp artık ne istiyorsanız ona karar verip ona odaklanmak ve daha böyle sanki siz yaratılış olarak daha böyle mülayim ve hani işine duygusallığı da karıştıran insanlarsınız. Çalıştığınız ortamda arkadaşlık ortamı, ev, aile ortamı olmasını istiyorsunuz. Buna uygun bir yere geçmek sizi ruhen daha mutlu edecek diyor. O yüzden kariyere yeni bir başlangıç, taze bir başlangıç yapmalısın diyor. Burada radikal bir kariyer değişikliği vermiyor. Bulunduğunuz alanda ama farklı bir firmaya geçiş vesaire gibi bir şey aslında çok tavsiye ediyor. Evet, artık harekete geçmelisin. Çok uzun zamandır oturdun. Bir fincan çay içtin, bekledin. Bir fincan çay içtin, bekledin. Hatta geceleri gözüne uyku girmedi bu sorunları çözemediğin için. Ama artık eyleme geç diyor. Ve tutkuyla yapacağın bir işin olsun diyor. Yani burada sizin aslında birazcık hayat enerjinizin iteklenmeye ihtiyacı var. Bunu da yapabilmek için yaptığınız mesleğin sizin ilgi alanlarınızı yansıttığından emin olun. Yani böyle severek yaptığınız, tutkuyla yaptığınız bir işiniz olsun. Burada diyor ki sen zaten iş yerini riske atıp çıkmazsan onlar seni çıkaracak. Çünkü bu kişiler sizin arkanızdan bir dolap çeviriyorlar. Hatta sizi riske atacak derecede bir dolap çeviriyorlar ve zaten sizin kariyerinizde bir iş değişikliği olacak yakın zamanda. Onu da söyleyeyim. Hani şu anda bir işiniz varsa olacak. Yoksa da eğer işsizseniz ve bu desteği dinliyorsanız mutlaka çok fazla araştırma yapın. Hatta kimin ne dediğine bakmayın. Size böyle dedikoducu insanlar ya da işte iş çevresinden insanlar ya o iş sana uygun değil, bu iş şöyle değil, sen bunu yaparsın, bunu yapamazsın diyor olabilirler. Siz dinlemeyin diyor, harekete geçin, risk alın. Hatta böyle arkadan takip edin, bakın bakalım dedikleri doğru mu? Çünkü tavsiye verenlerin de dedikleri doğru çıkmayabilir.
Evet. Sizin zaten hayat stilinizi değiştirmeniz gerekiyor. Yani işle birlikte, çünkü bu iş sizi çok dediğim gibi bir patlamaya doğru sürükleyecek. Yani ya ruhsal bir bunalım ya ruhsal bir patlama. Çok aşırı sinirlenebilirsiniz başınıza gelen olaydan ötürü. Hani bir anda işten çıkarılabilirsiniz, haksız yere ya da haksızlığa uğrayabilirsiniz ve siz çıkmak isteyebilirsiniz. Sizin önünüzde bu zorluk var ama bundan arınacaksınız. Bu sizin yaşayacağınız son büyük zorluk olacak. Kaderinize yönlendirecek bu sizi diyor. Yani siz de şu an kader çizginizde ilerlemiyor olabilirsiniz kariyer anlamında. Bu sizi başka bir işe yönlendirecek ve bitimi yakın diyor. Yani dediğim gibi zaten şu anda bu işteyseniz bu işin bitimi yakın. Burada özellikle de sizin zaten arınmanız gerektiğini, aksi halde sizin ruhsal sağlığınızı bu durumun çok bozduğunu da söylüyor. Dikkat etmenizi tavsiye ediyor. Hatta bu iş yüzünden bazı bağımlılıklarınız da artmış olabilir. Hani sigara bağımlılığınız varsa, alkol alıyorsanız sizi endişelendirdiği için böyle bağımlılıklarınız artmış olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.